Merhaba arkadaşlar, Emlak Konut'tan büyük bir özel durum açıklaması geldi. Gerçekten son dakika gelişmesi olarak e, size bildirmek istiyorum. on dokuz elli yedi saatinde atıldı. E, Adıyaman İndere deprem konutları ilgili bir iş anlaşması. Bu kapsamda bakanlık adına şirketimiz tarafından ihale edilen Adıyaman İndere deprem konutları B etabı dördüncü kısım inşaatı ile altyapı ve çevre düzenlemesi işi sözleşmesi yüklenici Kuzu Toplu Konut İnşaat ve Anonim Şirketi on dokuz sıfır dört iki bin yirmi üç tarihinde sözleşme bedeli dört milyar dört yüz altmış bir milyon T L artı K D V. Aynı zamanda bir tane daha Emlak Konut'tan özel bir haber geldi. Şurada bildiğiniz üzere. Türkiye Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Altyapı ve Kentsel Dönüşüm Hizmetleri Genel Müdürlüğü ile şirketimiz arasında imzalanan dönüşüm uygulamaları ilişkin işbirliği protokolü çerçevesinde bakanlık adına şirketimiz tarafından ihale edilen İstanbul Esenler Kuzu Rezerv Yapı Alanı birinci etap konut ve ticaret inşaatları ile altyapı çevre düzenlemesi işi sözleşmesi yüklenici Mustafa Ekşi İnşaat Turizm Sanayi ve Ticaret L T D Ş T İ'nin yirmi sıfır dört iki bin yirmi üç tarihinde imzalanmıştır. Sözleşme bedeli altı milyar üç yüz doksan altı milyon T L artı K D V. Emlak Konut'tan bu iki tane kap haberi on dokuz elli yedi saatinde atıldı. Gerçekten yüksek miktarda bir iş sözleşmesi. Burada da hisse sahiplerinin gerçekten yüksek oranda bir getiri sağlayabilecek bir haber. Buradan da bu hisseyi elinde tutan arkadaşlarımızın gerçekten ileride yüksek bir oranda hisseden yani geri dönüş alabileceğini umuyorum. Buradan da bu son dakika haberimi sizlerle belirtmek istedim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.